A B C'de kare D C E açısı on beş derece olarak verilmiş. A D altı kök iki olarak verilmiş gençler. Ve bizden X uzunluğu, E C uzunluğu soruluyor. Peki B D köşegen olduğuna göre burası kırk beş derecedir. İki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü dış açıya eşittir. Yani burası da altmıştır. Bakın burası doksan olduğu için şu açımıza da yetmiş beş derece kalır. Sevgili gençler, diğer köşegende çizersek bakınız. Köşegenler dik kesişir değil mi? O zaman burası dik gördüğünüz gibi. Ve burası da otuz derece olur. Tabii ki buralarda kırk beş, kırk beş kaldı. Bize A D verilmiş altı kök iki, B C de altı kök ikidir. Hipotenüs altı kök iki ise kırk beşlerin karşısı ne olur? altı, altı olur. Peki altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üçtür. doksanın karşısı da dört kök üç olur. Cevabımız B'dir.